Arkadaşlar, derin dondurucunun kılcal tıkanmıştı. Şu an kılcal değişimini yapacağız. Bu kılcal tıkanması dedikleri size anlatayım şimdi. Budur. Biliyorsunuz derin dondurucularda sisteme gaz basan ince bir boru vardır. Ben bu boruyu şuradan ucunu çıkarttım. Biliyorsunuz şu borunun içinden gaz gelir. Şu sisteme püskürterek borudan soğumasını sağlar. Şu şekilde tekrar sizlere göstereyim. Şöyle söyleyeyim size. Şu anda kendi orijinal borusu budur. Ben bunu buradan kestim. Şu şekilde görüyorsunuz, kestim. Yani bu filtre değiştirebildim ama şu an değiştirmeyeceğim. Çünkü daha önce değiştirdim. O yüzden değiştirmek gereğini duymadım. Sizlere de öğretmek için yani arkadaşlarımız illa bu filtre burası tıkalı diye buradan takmak zorunda değiller. Yani şuradan bir akıllı vidayla delip buradan bu deliği açarak içindeki havayı boşaltarak buradan kılcığı verebilirler. Bilgileri olsun. Bazen filtrenin olmadığı yerde böyle bir sistem olabiliyor. Diyelim ki elinizde filtre yok. Ne yapacaksınız? Burada tıkandı kaldı. O zaman ne yapıyorsunuz? Bir yandan deliği açıyorsunuz. Bu şekilde kılcığı buraya bağlayarak içeri gazı verebiliyoruz. Onun görüntüleri de göstereyim. Şurada soğutma borusuna ekleyerek bu boru buradan yukarı çıkar, yukarıdan soğutmaya başlayabiliyorsunuz. Bu bakırı buraya şu şekilde içine bağlayarak
Hiç öğretmemiş.
kılcağımızı bağlamış oluyoruz. Kılcal tıkanmalarını bu şekilde kurtarmış oluyoruz. Şu mesela eski borusu, bu iptal oldu. Bunu artık motora buradan bağlayacağız. Şuradan başladı. Şimdi bir kaynağını yapalım. Dokma, tamam.
Arabanın lastiklerini şişirelim ya. Tabii öyle gitmiş, inşallah gitmez, bir şey yapmamıştır.
Şimdi içeri bir hava basalım da bir bakalım. Dursun dursun. Şu an çalışalım. Soğusun. Kılcağımızı bir kıralım önce. İçeri hava verecek şimdi. Benim tıkalı hava vermiyordu. Öyle kalsın.
Kompresör çalıştırıp şey çektirseydik.
Yok şey yapacağım. Bunda tıkalım yerini onu kontrol edeceğim şu anda. Bismillah. Evet. Şu anda şundan hava gelmesi lazım. Bak geliyor. Evet, abi. Daha önce bu tıkalıydı. Gayet güzel. Bunu buraya bağlayacağız ve sistem tamam olacak şu anda. Şöyle bir çevirelim. Gayet güzel oldu. Dur dur. Zaten kaynar olduğu yere tutarsan aşağı damlamasının içinde yanmaz en azından.
Bez koyalım oraya.
Gerek yok.
Arkasını arkaya çekeceğiz değil mi?
Arkaya çekeriz. Sen böyle. Bu tamam. Şu anda sistemi kaynattık. Şimdi bunu yerine yerleştirelim.
Soğusun da ondan sonra.
Daha sonra şey yaparız.
Soğusun musun?
Tamam, biz bunun için gazını basmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi kılcal değişimi budur. Şu anda gördüğünüz gibi yeni kılcamızı bağladık. Eski kılcamız burada iptal oldu. Şu anda bakım yapacağız bu dolabımızı.
Peter'i getirdiğimiz doktora getirmiş.
Şu anda aç bakımsı. Vakumladıktan sonra herhalde buna 30 gram bir gaz demiş. 30 gram gaz basacağız bu şeyimize, dolabımıza. Şu an vakum makinemiz çalıştı. Bir 10 dakika 15 dakika bir vakumlayacağız bunu. Şu anda düşüyor. Şu anda vakumumuzu yaptık. Gaz dolumuna başlayacağız. Tutsanız. 30 gram gaz alıyor bu dolabımız.
Tarasını al.
Terazi sıfırlayacağız. Gördüğünüz gibi. 0 0. Gazımızı açıyoruz. Evet. 0,4. İşte taklasın dolap. Ağır ağır gramımız ilerliyor. Şu an 20 gramda. 24, 26.
Su almıyor.
30 gram.
30 oldu.
Evet, 30 gramı tamamlandı şu anda.
Bir gram fazla olsun. Korktum.
Evet, bizim dolabımız 90 grammış. Bir eksimiz oluyor zaten. Şimdi 90 grama kadar çıkartacağız. İyi okunmuyordu. Şu an iyi okuduk. Soğutmaya başladı şu anda. Şu an gazımızı tamamlamak için gazımızı açıyoruz. Borumuz ısınmaya başladı şu anda.
Arabayı ne koyacağız? Güzel varsa arabaya getir.
Şu anda 98 gram, 90 gram. Bordakiyle birlikte 90 gram. Şu an gayet soğutma güzel. Boru buzlamaya başladı. Bunu ben yerleştirip
Şu orayı yine itiver. Ben biraz kaldırayım bakalım.
tamam, onu şimdi yerine çekmemiz lazım. Fazla kaldırma, motor çalışıyor. Motor çalışıyor ya, fazla kaldırma. Ses ondan yapıyor. Evet, aynı orijinal hali gibi oldu işte. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Şu anda gayet güzel. Kapağını kapat. A Plus derin dondurucumuzu bu şekilde kurtarmış olduk. Sistem tıkalı diye gelen buzdolabı kılcal tıkalı yapılmaz denen buzdolabı demek ki yapılıyormuş.